Abi gel abi gel. Seni protesto kan ve bu ters.
Abi gözünü seveyim olmuyor.
Bayramımız nasıl geçiyor? İyi Allah aşkına. O ağacın dağına çıkıp konuşmuşum.
İyi bayramlar falan.
Abi bayramımız mübarek olsun.
Para güvene o ya.
Köyümüzde şebeke olmadığı için ağacın tepesine çıktım. Gerçi arkadaşlar da gördü burada. Yani herkes görüyor. Bazı arkadaşlar tepelere gidiyorlar. Bazıları ağaçlara çıkıyorlar. Ben kendim nişanlı olarak şu ağacın tepesine çıkmışım nişanlımla konuşmak için. Bayramını kutlamak için. Dedim ya şu, şu ağaç bir de te, aşağıda tepe var. Yani köyün aşağısına inip de öyle konuşabiliyoruz.
Allah razı olsun.
Bir yaramazlık yok inşallah. Ee, oradaki havalar nasıl?
Misiniz? Askerlik ocağıdır. Görüşemeyiz. Ne yapalım? Şebekelerimiz olmadığı için tepeye çıkıp da görüşeceğiz çoluk çocuklarımızla. Askerlik ocağı da olur o kadar yani. Görüşmemiz olamıyor. Haftada bir orada görüşürüz, ayda bir görüşebiliriz. Başka da görüşemeyiz.
Seri gire va telefon telefonu me nakşinin şebeke me tuna.
Ben telefon nakşinem hatını seri
Em hatine seri gir va telefonu ve
Nasılsın? İyi misin? Sağ ol. Allah razı olsun. Vallahi ben... İyidir, konuş konuş.
seri gir em hatine telefonu te yavuz mesani dikan gil qudet ana gil ewana.
Ee, ne var ne yok, daha başka ne var ne yok. İyi misin? Çoluk çocuk hepsi iyidirler.
Ne tizani? Ê.
Ee, annen, e, baban.
Ja.
İlimli köy muhtarı Nizamettin Subaşı. Şu anda köyde yüz yirmi haneliğiz. Nüfus olarak bin nüfusunu geçiyoruz. Normal telefonlarımız zaten üç dört senedir kesiktir. Ondan sonra cep telefonu kullanıyoruz. Cep telefonu da köyde şebeke alamıyoruz. üç dört senedir hep uğraşıyorum. Herhangi bize sahip çıkan yoktur. Olsunlar, bize destek olsunlar. Bizi bu bizi de bu şeyden kurtarsınlar. Gel ilgili çok sıkıntı çekiyoruz. Metrelerce ve kilometrelerce köyün dışına çıkıyoruz. Öyle konuşabiliyoruz. Mesela bazı arkadaş köyde arkadaşlar var. Kimi ağaca tırmanıyor, kimi ağacın üzerine çıkıyor, kimi çatılara çıkıyor. Ondan sonra şebeke olarak ağaca çıkan veya çatıya çıkan arkadaşlar orada bir nokta şebeke alıyorlar. Allah göstermesin, çok tehlikeli yerlere çıkıyoruz. Abi gördüğün için be kilometrelerce köyde çıkmışız ve şebeke olduğu yere geldik. Bayram olarak bayramlarda çocuklarımızla, gurbette olan çocuklarımızla bayramlaşamıyoruz. Askerde olan çocuklarımız, çocuklarımızla herhangi bir diyalogumuz yok. Yani şebeke yüzünde doğru dürüst askerde olan çocuklarımızla konuşamıyoruz. Gurbette olan arkadaş, çocuklarımızla, vatandaşlarımızla, eş ve dostlarımızla konuşamıyoruz. Ben muhtar olarak mesela beni çok kurumlardan arıyor. Muhtarım niye telefonun kapalıdır? Öyle bir telefonum kapalı değil. Benim telefonum yirmi dört saat açıktır. Ama köyde şebeke olmadığı için çekemiyor. Ben de mesela karakol beni arıyor. Muhtarım niye telefonun kapalı?
Ben nişanlımla düzgün konuşamıyorum. Şebeke yok. Köyün dışına sürekli çıkıyoruz. Şebeke için telefon şebekesi çekmiyor diye köyün dışına çıkıyoruz. Tepelere çıkıyoruz, konuşuyoruz. Artı evdeyken hiç çekmiyor. Köyün içinde hiç çekmiyor. Sürekli tepelere ve kayalıkların üstüne çıkıyoruz. Şebeke çekiyor.
Abi. Ne var ne yok? Bayramınız nasıl geçti? Alın keyfin. Allah iyidir, Allah razı olsun.
Traktörlerle bu tepeye geldi. Akrabalarıyla, dostlarıyla burada.
Telefonum var sende. Bak şey
Yok yok gerek yok. Tamam yeterli.
Bütün kanallardır.
Servis yok ne? Muzavanlar okuyor. Mavana ne yapıyorsun buraya?
Baban
Buraya mebal koyuyor.
Değil.
Arkadaş öbür tarafa geçti.
Açıklasın.